My name is what? My name is My name is Slim Shady. My name is My name is what? My name is Slim Shady. My name is what? Excuse me.
Herkese merhabalar, ben Ege. Bugün sizlerle birlikte Discord adlı program, şu konuşma programına nasıl müzik botu ya da nasıl diğer botları entegre edebileceğimizi göstereceğim. Öncelikle bu botu bir server'a kurabilmeniz için ya server'ın kurucusunun siz olması lazım ya da yönetici yetkilerine sahip olduğunuz bir server olması lazım. Sunucunuzu ben var olan sunucum aksine yeni bir sunucu kurmuş bulunmaktayım. Bu sunucuya tıklayıp sunucu ayarlarından roller kısmından yeni bir şey oluşturun. Şuradan rol. Ve daha sonra buna herhangi bir isim koyun. Yönetici, admin, artık nasıl isterseniz. Daha sonra tüm yetkileri buna tanımlayın. Tamamdır. Sonra kendinize tıklayıp buradan yönetici rol olarak şuradan yönetici ekleyin. Şu an ben yönetici olduğum için zaten şey olmuyor. Neyse. Sunucuyu açtık, kendimize yetkimizi de verdik. Ardından bu carbonitex.net adlı siteden Discord için üretilmiş tüm ama tüm şeyleri görebilirsiniz. Botları. Ben burada PvP Craft adlı bir tane bot var, onu kullanıyorum. Müzik şeyi güzel geldi bana. İsterseniz siz de daha güzel bir tanesini kullanabilirsiniz. Ardından buna ben sağ tıklayıp yeni sekmede açıyorum. Ve daha sonra şuradan Invite him here var. Buraya tıklıyoruz. Sunucumuzu seçiyoruz ve daha sonra doğrula diyoruz. Şu an sunucumuza eklenmiş olması lazım. Evet, şu an botumuz sunucuya eklenmiş bulunmakta. Daha sonra burada bazı şeyler yapmamız gerekiyor. En aşağıya iniyoruz müzik için. Şurada bir kod var, komut var. Bunu da ben aşağıya yazarım zaten. Bunu şu şekilde öncelikle şuraya tıklıyoruz. Buraya diyoruz ki şuradaki channel kısmını değiştirip şu channel'ımızın, kanalımızın adını yazıyoruz. Diyoruz ki buraya
Adını yazıyoruz ile ne demek istediğini.
Siri kendi kendine açıldı az önce. General bizim şeyimizin adı. Daha sonra grubumuz şu. Bizim grubumuz admindi. Yani yöneticiydi. Yönetici. Direkt Türkçe karakterlerle yazın. Daha sonra enterlayın. Şu an izin aldı. Gerekli izinleri sağladık. Daha sonra bulunduğumuz kanala çağırmak için /invite yazıyoruz. Ve bizim sunucumuza geliyor kendisi. Atıyorum yeni bir sunucu oluşturdunuz. Müzik olsun. Müzik de bu olmayacak. Bunu isterseniz taşıyabilirsiniz. Ama direkt init yazarsanız bota gerekli şeyleri yapmış olursunuz. Evet. Şu an zaten oldu. Neyse, çıkalım buradan. Ardından destroy diyoruz. Yani başka bir kanala aktaracaksak sonra o kanala geçip init diyoruz. Evet, şu an oldu. Şu an bizim kanalımızda.
Her şeyden önce şöyle bir durum var. Bir playlist, YouTube kelimesi, o tarz şekilde şeyler yapabiliyorsunuz. Ben buradan mesela bir copyright olmayan bir tane şarkı bulmuştum. Bunun şeyi bu. Bağlantısı bu. Buraya tıklıyorum. Play diyorum. Slash play deyip linki yapıştırıyorum. Şu an çalmaya başladı. Volume yazarak volümü düşürüyorum ki siz beni duyabilin. Bu ses herkeste aynı çıkacak zaten. Hani ya da arkadaşlar kim isterse şuradan kullanıcının ses düzeyini iyice düşürebilir. Bu onlara bağlı bir şey. Gördüğünüz gibi. Tamamdır. Şimdi durdurmak için pause yazıyoruz ve durduruyoruz. Burada başka ne komutlarımız var? Şimdi burada resume diyerek şarkının devam etmesini sağlayabiliyoruz. Shuffle diyerek playlist'teki şarkıları şey yapabiliyoruz. Mesela nasıl playlist'teki? Buraya girdik. Şuradan oynatma listeleri. Herhangi bir tanesi. Mesela şu. Bu playlisti aldık. Şuraya şey yapalım. Öncelikle destroy dememiz lazım. Daha sonra tekrar init diyerek çağıralım. Bir kere şu gereken izni verdiğiniz zaman şu yukarıdaki izni bir daha vermenize gerek yok. Zaten buna erişiyor. Ama sadece General'da. Başka kanalda yapacaksınız yine yönetici ve işte oda adına müzik yapacaksınız. Neyse. Şimdi slash play bunu yazdık. Yazamadım. Evet. 15 adet şey yaptı. Şimdi buna skip diyerek şarkıyı geçebilirsiniz. Şu an bir ses azıcık arttırayım. Kaç? 20 yapalım. Evet, gördüğünüz üzere şu an birazcık kısmam lazım. Şu an ama şu an ben rahatsız oluyorum bu sesten. Gördüğünüz üzere ses değişti. Volume ne, kaç yapalım? 5 yapalım. Bunu daha sonra tekrar skip diyerek geçebilirsiniz. Ancak sizinle aynı odada birkaç kişi varsa onların da skip demesi lazım ki oylamaya sunsun. Yetkiniz ne olursa olsun. Ama eğer skip force şeklinde yazarsanız direkt geçer. Evet, ama sizde yönetici yetkisi olması lazım dediğim gibi. Şimdi durduralım. Evet, bu tarz bir bottu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.